Çokça prangalar kırıldı ve kırılmaya devam ediyor. Şimdi bugün Cumhur İttifakımızın adaylarının tanıtım töreni var. Şu ana kadar Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız ilan edildi, açıklandı. Cumhur İttifakımızın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Yusuf Alemdar'ı tebrik ediyorum. Kendisine muvaffakiyetler diliyorum. Bugün de kalan 16 ilçemizin belediye başkanlarını ilan edeceğiz burada. Birazdan tek tek. Bugüne kadar hizmet veren belediye başkanlarımız var. Büyükşehir'den başlayayım. Ben de biraz arkaya gitmek istiyorum. Merak etmeyin, uzun tutmayacağım konuşmamı. Aziz Duran Başkanımız bizim ilk Büyükşehir Belediye Başkanımızdı. En zor zamanların, en ağır şartların söz konusu olduğu bir zamanın Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Allah gani gani rahmet eylesin. O kadar nitelikli ve o kadar halisane işler yaptı ki bugün hepimiz rahmetle anıyoruz. Çok sayabiliriz ama en başta Aziz Duran Parkı onun en önemli eserlerindendir. Ekrem Yüce abiyi de tebrik ediyorum. Vefa örneği gösterdi. O Donatım Park'ın adını Aziz Duran Parkı koydu. Ama o dönemin hemen Hasan Ali Çelik abiyi görüyorum, bizim kurucu il başkanımız. Hasan Ali Bey, o günkü milletvekillerimizin çok büyük bir emeği vardı. O ve benzeri her işte. Tuna Hocam, sizi de görüyoruz. Biz hep işte diyoruz ki biz bu makamlara değil de davaya bağlıyız. Biz bu anlayışla hareket etmesek Tuna Hocam'ın burada ne işi var? Tuna Hocam kalkar mısın? Ortaya koy. Çok nitelikli, çok özel, çok güzel. Sonra şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanımız bayrağı devraldı ve görev yaptığı 5 yıl içerisinde gündüz gece Ekrem Yüce dedi, gece gündüz çalıştı. Bu bir hizmet yarışı. Bugün de Yusuf Başkanım devralacak. 31 Mart'ta 1 Nisan sabahına uyandığımızda inşallah Türkiye rekoruyla Cumhur İttifakı'nın Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Yusuf Alemdar Büyükşehir Belediye Başkanımız olacak.
Sonra da 16 ilçemizin 16'sı da en yüksek oyla seçilerek inşallah başkanlığı devralacak. Kimisi devam edecek, kimi yarışı o hizmet bayrağını devralmak suretiyle işin içine girecek ve devam edecek. Ey 16 ilçemizin belediye başkan adayları! Seçildiğiniz gün asla yalnız değilsiniz. Çünkü hemen yanınızda Büyükşehir Belediye Başkanımız, o günkü başkanımız Yusuf Alemdar olacak. Çünkü hemen sıkıştığınız anda hemen yanınızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı Oğuz kardeşimiz, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanı Yusuf Alemdar başkanımız bütün güçleriyle ve teşkilatlarıyla olacak. İhtiyaç olduğunda milletvekillerimiz, Ali İnci vekilimiz, Ertuğrul Başkanımız, Çiğdem Hanım kardeşimiz, başkanımız, vekilimiz, Murat Kaya vekilimiz, MKYK üyelerimiz hemen yanınızda olacak. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Muhammed Levent Bülbül ve kardeşiniz Ali İhsan Yavuz her zaman yanınızda olacak.